Yarın bizi nasıl bir gün bekliyor, yeni normalleşme nasıl olacak? E, hemen son dakika haberini de aktaralım. Normalleşme genelgesi yayımlandı sevgili izleyiciler. Hafta sonu Cuma saat yirmi bir ile pazartesi günü sabah beş arasında yasak devam edecek. Hemen Ankara'ya gidelim. Bu haberin sıcak gelişmenin detaylarını Gülşen Coşkun aktarsın. Gülşen, günaydın.
Günaydın. Merakla bekliyorduk. İşte o sorular yanıt buldu. Öncelikle şunun altını çizelim. on yedi Mayıs, yani tam kapanmanın sona erdiği gün itibariyle artık yeni düzende şöyle olacak. on yedi Mayıs bir Haziran arası kademeli normalleşme. Zaten Cumhurbaşkanı da sinyalini vermişti. Mayıs sonuna kadar ihtiyatlı bir harekete geçeceğiz demişti. Kademeli normalleşme olacağı netleşmiş oldu. Şimdi tek tek detaylara bakalım. Sen de söyledin, sokağa çıkma kısıtlamasıyla başlayalım. Hafta içine bakıldığında saat yirmi bir, yani akşam dokuzla saat sıfır beş, sabah sıfır beş saatleri arasında bir kısıtlama söz konusu olacak. Hafta sonları da şöyle olacak. Cuma günü saat yirmi birde başlayacak. Cumartesi ve pazar günlerinin tamamını kapsayacak bu kısıtlama ve pazartesi saat sabah saatlerinde sıfır beşte tamamlanacak bu kısıtlama. altmış beş yaş üzeri ve on sekiz yaş altı vatandaşların sokağa çıkma kısıtlamalarına ise şu şekilde devam edilecek. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlardan iki doz aşısını yaptırmış olanlar için herhangi bir kısıtlama getirilmemesi söz konusu. on sekiz yaş altı gençler ve çocuklar için de ayrıca bir sokağa çıkma kısıtlaması getirilmemesi ne yine devam edilecek diyor genelgede ve hakkı olmasına rağmen aşı olmayan altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar için hafta içi günlerde sadece onla on dört saatleri arasında sokağa çıkılması söz konusu olacak. Yani bir aşı kriteri var burada, bunun altını çizelim. Peki şehirler arası seyahat kısıtlaması nasıl olacak? Burada da sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde, yani hafta içine bakıldığında, çünkü sokağa çıkma kısıtlaması hafta sonuna ilişkin ve hafta içinde de bir saat söz konusuydu. yirmi bir sonrası, bunun altını çizelim tekrar. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlaması uygulanmaması. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde toplu ulaşım araçlarıyla seyahate kısıtlama uygulanmaması ve sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde özel araçlarla seyahate ancak zorunlu halde izin verilmesi söz konusu olacak. Peki yeme içme yerleri en çok merak ettiğimiz sorulardan bir diğeri de buydu. Kafeler, restoranlar nasıl olacak, nasıl sürdürecek bundan sonra faaliyetlerini? Hafta içi günlere bakalım. Öncelikle saat sıfır yedi, sabah saat sıfır yediden saat sekiz, akşam sekiz, yani yirmi saatleri arasında gel al servis olacak ve paket serviste yirmi yirmi dört saatleri arasında olacak. Ee, bu paket servis süreleri. Hafta sonlarında ise yine sabah saat sıfır yedi ile yirmi dört saatleri arasında sadece paket servis yapılabilecek. Yani gidip oturamayacağız bir yemek, e, lokanta ya da restorana ya da kafeye, bunu görmüş oluyoruz.
E, tekrar altını çizelim. Gel al ve paket servis söz konusu. Hafta sonları ise sadece paket servis söz konusu olacak. Diğer işyerlerine bakalım. on yedi Mayıs bir Haziran arası kademeli normalleşme döneminde Ee, şimdi sıralayacağım iş yerlerine ilişkin olarak faaliyetlerine geçici olarak ara verilmesine devam edilecektir diyor genelgede. Bizim elimizde de sıcak sıcak daha yeni geldiği için bu genelge çok sıcak bir gelişme olduğu için ben de aynı anda sizinle birlikte bakıyorum detaylara. Şöylelikle gazino, taverna, birhane, nargile salonu, kafeleri, sinema salonları, kahvehane, kıraathane, kafe, dernek lokali, çay bahçesi gibi yerler, internet kafe salonu, elektronik oyun yerleri, bilardo salonları, halı saha, yüzme havuz, yüzme havuzu, spor salonları, hamam, sauna ve masaj salonları, luna parklar ve tematik parklar, bunlar faaliyetlerine geçici olarak ara verilmesine devam edilecek. on yedi Mayıs bir Haziran arasında bunun altını çizelim. Tam kapanma döneminde faaliyetlerine ara verilen perakende ve hizmet sektöründeki giyim, tuhafiye, züccaciye, hırdavat gibi dükkanlarla büro ve ofisler gibi iş yerleri hafta içi günlerde yedi ile yirmi saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Burada da belirli sınırlama, saat sınırlaması doğrultusunda e, faaliyetlere izin verilmiş oluyor. Zaten beklentide küçük esnafa ilişkin olarak e, bazılarının faaliyet gösterebilmesi yönündeydi. Şimdi A V M'lere bakalım. Orada durum nedir? Hafta içi on ile yirmi saatleri arasında faaliyet gösterebilecek A V M'ler ama hafta sonları kapalı olacak. Bunun dışında marketlerde zorunlu temel ihtiyaçlar kapsamındaki ürünler dışındaki ürünlerin satışına tam gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak olan hafta sonlarında da izin verilmeyecektir vurgusu var genelgede. Pazar yerlerine bakıldığında ise hafta içi günlerde sabah saat yedi ile akşam saat on dokuz saatleri arasında faaliyet gösterebilecekler ve hafta sonları ise pazar yerleri kurulmayacak. Bir diğer detay online market ve yemek sipariş firmalarına ilişkin, onlar da hafta içi ve hafta sonu saat sıfır yedi ile yirmi dört saatleri arasında evlere adresi servis şeklinde çalışabilecekler. Çay ocaklarının masa, sandalye, taburelerini kaldırmak ve sadece esnafa servis yapmak kaydıyla faaliyette bulunmalarına izin var. Burada genelgede bu şekilde belirlenmiş durumda. Kamu kurumlarındaki mesai uygulamaları peki nasıl olacak? Ona ilişkin de detaylar var. Kamu kurum ve kuruluşlarındaki mesai uygulamasının başlangıç ve bitiş saatlerine bakalım. Başlangıç saat on, bitiş ise on altı olarak uygulanacak. Uzaktan ve dönüşümlü gibi esnek çalışma usullerinin uygulanmasına da devam edilecek.